Of, of sevgili izleyiciler. Köyde hayat var, köyde hayat. Gönen'de böyle kar yok. Böyle manzara yok. Gördünüz değil mi? Yani yerleşin köye, yaşayın. Bu akşam öyle güzel uyudum ki. Meğersem dışarıda kar yağıyormuş böyle. Bir kalktım her taraf kar. Of bak koyunlarım içinde sılaj gelmiş. Bak. Gidiş. Gel. Gel bakalım gel gel. Ay. Gel gel. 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 Gel gel yavrum gel. Artık basıyor bu da. Bu da bizim işte büyük köpeğimiz. Gel. Gidişim, gidişim. Gel kızım gel. Bak işte bak. Bu da bizim güvenlik görevlimiz. Güvenlik görevlimiz. İçeceğim çay. İç be. Al iç. İç iç.
Allah.
İç al.
At o bardağı.
Ha, tamam iç iç.
At o bardağı.
İç kız iç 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 iç.
Pis.
Köpekle beraber çay iç kızım iç. Al, iç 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 al. Al kız. İç, afiyet olsun. <laughs> Evet. Çık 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 çık. Evet. Evet gel. Oy oy gel güzelim gel. İşte. Gel. Çık çık. <laughs> Oy. Tatlım köpeğimle gezmeye gidiyoruz. Evet. Evet işte. Ayağı topaldı, yavaş yavaş basmaya başladı bakınız. Alışacak artık. Onunla sabah gezintisi. İşte Üçpınar Köyü burası. Bak şurada yazlıklar var. Yazlıklarda yazın kalıyor burada. Bak Selçuk abinin evi. Ama hiç nedense gelen giden yok yani. Aslında köy kışın, köy hayatı kışın güzel. Yani bu güzelliklerden maalesef insanlar köyü terk ederek şehirde doğal gazda ısınacağız diye soba yakmanın derdine köyü terk ediyorlar ve bu güzellikleri göremiyorlar. Köyü terk edenlere diyorum ki kışın, kesinlikle kışın köyler daha güzel. Bak dağın eteğinde çok güzel evler yapmışlar ve şu anda yoklar işte bak. Benim de köpeğim de geliyor.